Gayrimenkul yatırım ortaklıklarıyla ilgili tweetimde atmışım o tarihlerde Temmuz ayında 2024'ün. Bir kere dip yapmış, tekrar o negatif ayrışma bitmiş ama tekrar aşağılara doğru gelmiş. Bu dönemde faizlerin yükseldiği, yukarı gittiği, yani bu rasyonelleştiği dönem bankacılık endeksi rally yaparken gayrimenkul yatırım ortaklığı endeksi de aşağıya doğru gelmiş ve bunun bitip tekrar faiz indirimi süreciyle beraber bunun yukarı gidebileceğini iddia etmişim tweetimde. Aşağıdaki grafik GYO endeksinin X100'e bölünmüş hali, ne kadar geride kaldığını oransal olarak da görebilirsiniz. Daha önce de benzer bir durum aradaki farkı kapatmış Xbank'ta olmuş. Bu da benzer bir durum olabilir demişim. Şu anda da GYO'nun da bölünmüş halini vereyim size. Evet, şuralar, şu seviyeler 2024'te ben paylaşmışım onu. Ve pozitif ayrışma aslında başlamış. Ve bunun bir yerlerden sonra kuvvetlenme ihtimali var. Bunu da zaten GYO endeksinde görüyorsunuz. Çünkü dediğim gibi ortalamalara bakın.